Ay Cengiz ben hiç iyi değilim ya. Niye çağırdı bu kadın bizi buralara? Ne gelecek gene başımıza ya?
Hülya bir sakin ol, sakin. Sakin ol. Ne olursa olsun kuyruğu dik tutmamız lazım. Tamam mı? Kuyruğu dik tutacağız. Hah orada bak. Merhaba Berrin Hanım. Berrin Hanım kafa beyin yandı bizde. Yani beyin yok şu an, sıfır beyin. Bir anlat bakalım ya yine ne oldu ya?
Sizin o çok akıllı kızınız ne yaptı etti bana ortak oldu.
Ne?
Ortak mı?
Ne ortağı ya? Nereden buldu parayı? Parayı nereden buldu acaba? Ne yaptı bu? At yarışma... Nereden bulmuş olabilir parayı?
Amcası sağ olsun. Karacalar pek seviyorlar sahte kızlarını.
Berrin Hanım, ortak diyorsun. Sizin o koskoca şirkete moda filan. Melike çıkmaz ki o zaman oradan. Hazal nerede? Melike orada.
Sizi niye çağırdım sanıyorsunuz? Melike ile Duru bir arada olduğu sürece tehlike büyüyor demektir. Tamam, şimdi bir şey söylemeyeceğim diyor ama yani belli olmaz o iş. Ne bileyim, duygusal bir anına denk gelir, kıskanır, kızar, patlatıverir bombayı.
Patlatır vallahi. Patlatır yani.
Allah korusun.
Siz Hazal'a güveniyorsunuz. Melike'yi kandırıyor. Melike o öğrenmesin diye susuyor, konuşmuyor, polise haber vermiyor.
Yok Berrin Hanım. Biz Hazal'a hiç güvenmiyoruz.
Aynen.
Biz korkuyoruz. Korkuyoruz yani.
Bence de korkun. Duru öğrenirse Melike'ye Hazal'ın her şeyi bildiğini söylerim. Ha bir de şey var tabii. Haluk. Hı. Onu söylemiyorum bile.
Haluk diyor. Ne yapacağız peki Berrin Hanım? Bak ben sana söyleyeyim. Bak yemin ediyorum. Hazal mümkün değil. Tövbe billah vazgeçmez o işten. Vallahi vazgeçmez ya. Ya bu kızın öyle modaydı, işti güçtü. Çocukluğundan beri hayali bunlar, hayali. Vallahi vazgeçmez. Konuşsana Cengiz.
Aynen, aynen. Geçmez. Yani vazgeçmez. Tabii.
Hazal'ı işten değil, Melike'den uzaklaştıracağız.
Nasıl yapacağız bunu?
Melike'nin bütün gücü Hazal. Başına bir bela geldiğinde hep Hazal kurtarıyor. Hazal'ı uzaklaştırırsak Melike yalnız kalır.
Uzaklaştıracağız diyorsun da nasıl olacak o iş Berrin Hanım? Bak ben sana söyleyeyim. Bizim kız var ya, Hazal bizi sildi. Yokuz biz yani. O Melike'ye böyle sarıldıkça sarıldı, sarıldıkça sarıldı.
Berrin Hanım, aklınızda bir şey varsa söyleyin yani.
Hazal ihtiraslı bir kız. Yükselmeyi seviyor, saygı görmek istiyor. Onun bu tarafını beslersek Melike ile çatışırlar diye düşünüyorum.
Beslemek ne ya? Neyi besliyoruz?
Siz Hazal'ı hep destekleyin. Onu sevin, alkışlayın, takdir edin, gerisini bana bırakın.
Ha? Ben demedim mi? Sevgi gösterelim, analık babalık yapalım diye. Demedim mi? Bak işte son derece zeki, deha insanlar aynı şeyi şey yapabiliyorlar. Yani görüyor musun?
Sen ne yapacaksın peki Berrin Hanım?
Siz gözünüzü dört açın. Ne yaşanırsa hemen haberim olsun. Bir de o internet işini de takip etmeye devam edin.
Ya ben onu söylüyorum da Berrin Hanım, oho.
Sizden son bir şey isteyeceğim.
Tabii yani Berrin Hanım buyurun yani. Ne yapabiliyorsak yaparız yani.
Bana birinin telefon numarasını, bütün bilgilerini bulmanızı istiyorum.
Acaba kimin? Affedersiniz de.
Zehra Karaca'nın.
Sen ne yapacaksın ki Zehra Hanım'ın bilgisini, telefon numarasını Berrin Hanım?
Hani bir söz vardır. Düşmanımın düşmanı diye başlar.
Dostun olur tabii ya. En kral, en kalite, en marka. 10 numara 5 yıldız dostun olur. Tabii.
Bana bilgileri gönderin.
Akıllı kadın, akıllı. Aynı ben gibi. Helal olsun.
Çereziniz Haluk Bey. Hoş geldiniz Berrin Hanım.
Hoş buldum.
Oo, bir ailen olduğunu hatırladın görüyorum.
Sana da merhaba Haluk.
Ya Berrin, insan bir haber verir. Neredesin?
Yarın gece vakfın gecesi yok mu? Ajandam dolu. Artık ben hangi birine yetişeceğimi şaşırdım.
Berrin, şirkette panik atak geçiriyorsun. Ondan sonra ne olduğunu biz anlayamadan sen kaybolup gidiyorsun. Artık bana söyleyecek misin? Ne yapıyordunuz siz orada?
Kadın konuşmak istedi, özel dedi.
Sen de konuştun öyle mi?
Evet.
Ya Berrin sen delirdin mi? Bu kadın seni yaralamadı mı?
Yani evet de...
Hayır. Yaralamadı.
Ne?
Yani bence yaralamadı. Yani anne gözümle gördüm. Kadın senin hayatını kurtarmak için resmen demir kapıyı parçaladı. Öldürmek istediğin birine karşı böyle bir şey yapmazsın.
Bak bu işte tam da bu göz boyamak içindi ve başarmış, bravo. Bravo yani.
Anne, sen aslında onu affettiğin için ifadeni değiştirmedin değil mi? Yani o kadın seni yaralamadı. Her şey gerçekten kazaydı değil mi?
Evet Berrin. Duymak istiyoruz.
Ha. Kadın kızını hırsından bize ortak etmiş. Sizin ettiğiniz lafa bakın. Tebrik ediyorum ikinizi de. Melike benim yerime geçmek istiyor diyordum ya size hani. Al, al işte size kanıtı, al.
Bize niye bağırıyorsun ki şu an?
Bağırtıyorsunuz çünkü insanı. Bağırtıyorsunuz. Gelmişim akşamın bir vakti zaten işten yorgun argın. Bu mu? Bu mu hak ettiğim?
Of of of, pilava bak, pilava döktürmüşsün gene. Hülya!
Afiyet olsun. Bak senin sevdiğin ıspanaktan yaptım.
Hayırlı geceler.
Oo, hoş geldin anne. Yani seni bekleyecektik aslında kutlama için ama.
Hayırdır, neyin kutlaması bu?
Ya patron oldu ya Hazal. Onu kutluyoruz işte. Gel otur. Hadi afiyet olsun.
Gel şöyle baş köşeye de.
Hazal, çok merak ediyorum. Bu şımarıklık daha ne kadar devam edecek kızım?
Ne şımarıklığı ya. Onlar yani böyle kendilerince heves etmişler. Sürpriz yapmışlar, bu kadar.
Tabii canım. Ya biz çok mutlu olduk. Yani ne bileyim gurur duyduk başarısıyla. Değil mi Cengiz?
<laughs> Aynen, aynen.
Allah aşkına. Kız sınav kazanmış gibi konuşmayın.
Ya bu da bir sınav. Baldız sonuçta yani neticede hayat sınavı. Yani ya koskoca şimdi Kadir Karaca da öyle alelade sokaktan geçen bir insana bu pozisyonu verir mi ya? Demek ki bizim Hazal'ımız da bir ışık, bir cevher, bir deha görmüş ki şey yapmış yani.
Ya tabii canım. Sen bunu böyle ufak tefek görme yani. Cevvaldir Hazal. Tuttuğunu koparır. Aslanım benim, helal olsun be.
Yok ya. Annemin içine sinmedi. Sinmedi annemin içine.
Anne, yani sana göre ben amcamın şirketinde en alttan başlamalıydım herhalde, değil mi? Yani ne bileyim telefonlara falan bakmalıydım. Bu yakışırdı bana ha? Yani tuvalet falan silmeliydim belki, ne dersin?
Tövbe de kız. Sen ben misin? Tuvalet temizleyecekmiş. Sen her şeyin en iyisine layıksın.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Ya ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben?
Niye her şeyi yanlış anlıyorsun? Niye bildiğini okuyorsun? Niye doğrulara gözünü kapatıyorsun sen? Niye?
Ya ben neyi yanlış anlıyormuşum acaba? Hı? Neyi yanlış anlıyormuşum ben? Ben neye gözümü kapatıyormuşum ya? Ha? Gerçekten merak ediyorum ya. Göster bakalım.
Aa, Allah Allah. Oğlum böyle yani şimdi. Ya Baldız bu kızın en güzel günü belki de hayatındaki en önemli gün bu ya. Ya böyle günler hiç unutulmaz Baldız. Anı bu anı, anı. Hadi gel sen de otur şöyle.
Dokunma bana, bırak.
Melike, Melike bir yavaş ya. Bir sakin olur musun ya?
Para gelecek diye şu halinize bakın. Kızı da yok yere...
Yok yere ne? Ne yok yere? Aynen ya. Yok yere sevindirmeyin kızı. Yok yere sevindirmeyin. Çünkü zaten bunların hiçbiri sana göre yok değil mi anne? İş de yok, Kerim de yok.
Ben öyle mi söyledim?
Evet, söylüyorsun işte. En başından beri söylüyorsun. Ya Kerim'in beni sevmesi de yalan, benimle evlenmek istemesi de yalan. Sen söylüyorsun ya bunları. Yalansa yalan de.
Evet, ben bu hızlandırılmış evcilik oyununa inanmıyorum. Senin de inanıp mutsuz olmanı istemiyorum. Zaten...
Zaten ne? Zaten bunların hiçbiri olmayacak değil mi sana göre? Teşekkür ederim anne ya. Bana olan güvenin ve inancın için teşekkür ederim.
Hazal.
Melike, mutlu musun? 40 yılın bir başı şu kızcağız 2 gram mutlu oldu be. Gırtlağına dizdin onu. Mutlu musun?